Hocam nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Tabiri caizse.
Burada vurulacak birisi vardı. Onu da ben vurdum. Benim adım Tatar Ramazan.
Ya baba ders çalışıyorum.
Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk. Hadi bakayım.
Kardeş ne yap biliyor musun? Sen ne yap biliyor musun? Menüyü siktir et, menüyü bırak. Hepsinden azar azar yap. Ortaya yap.
Ne oldu amca? Ne oldu? İngiltere'ye giyemez miyim? Yanımda payam var amca, payam var. Turist olarak geldim. Döneceğim Türkiye'ye. İşim gücüm var. Yoksa sikmişim İngiltere'yi.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Defol lan it. Kan istiyorsan mutlaka vur.
Allah sevgili seyirciler, bu yapılana olsa olsa ayılık denir ama ben bunu yine de demeyeyim. Susayım.
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
Hocam nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Tabiri caizse.
Burada vurulacak birisi vardı. Onu da ben vurdum. Benim adım Tatar Ramazan.
Ya baba ders çalışıyorum.
Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk. Hadi bakayım.
Kardeş ne yap biliyor musun? Sen ne yap biliyor musun? Menüyü siktir et, menüyü bırak. Hepsinden azar azar yap. Ortaya yap.
Ne oldu amca? Ne oldu? İngiltere'ye giyemez miyim? Yanımda payam var amca, payam var. Turist olarak geldim. Döneceğim Türkiye'ye. İşim gücüm var. Yoksa sikmişim İngiltere'yi.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Defol lan it. Kan istiyorsan mutlaka vur.
Allah sevgili seyirciler, bu yapılana